Sahtekârlığın diğer adı takiyye. Sözlükte korunmak ve sakınmak anlamına gelen takiyye kelimesi terim olarak kendisine zor kullanılan kimsenin canını, malını ve koruması gerekli varlığını mutlak bir tehlikeden kurtarmak için gerçekte benimsediği görüş ve kanaatin aksini ishar etmesi, karşı tarafla aynı fikirdeymiş gibi görünmesidir. Bir mezhepler tarihi terimi olarak açık ve muhtemel tehlikelerden korunmak maksadıyla insanın inancını gizlemesi anlamındadır. İslam'a göre kişinin özüyle sözünün, inancıyla işlerinin örtüşmesi esastır. Bu husus ayet ve hadislerde önemle vurgulanmakta, müminlerin dosdoğru olmaları emredilmektedir. Bu doğruluk sadece müminlerin kendi aralarında değil, mümin olmayanlara karşı da söz konusudur. Müşrikler size dürüst davrandıkça siz de onlara dürüst davranın. Çünkü Allah dürüst davranan muttakileri sever. Tevbe Suresi 7. Ayet. Ey Allah'ın Resulü! İslam diniyle ilgili bana öyle bir söz söyle, öyle bir iş bildir ki, senden sonra onu kimseye sormayayım ve ona sarılayım diyen sahabi Süfyan bin Abdullah'a Peygamberimiz, Allah'a iman ettim, Rabbim Allah de ve dosdoğru ol cevabını vermiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim ihlasla kalbine imanı yerleştirir ve kalbini temizler, dilini doğru sözlü, nefsi huzura ermiş, huyunu, ahlakını ve davranışlarını dosdoğru, kulaklarını ve gözlerini gerçeği ve doğruyu duyan, dinleyen ve gören yaparsa, kurtuluşa ermiştir buyurarak, insanın özü, sözü, gözü, kulağı ve bütün uzuvlarıyla dosdoğru olmasını teşvik etmiş ve küfürle iman, doğru sözle yalan, emanetle hıyanet bir araya gelmez buyurmuştur. İslam bilginleri inancın açıkça ifade edilmesini asıl kabul etmekle birlikte ciddi bir can korkusuyla karşılaşıldığında imanın gizlenebileceğini söylemişlerdir. Nahl suresinin 106. ayetinde zorlanması halinde kişinin gönülden kabul etmeksizin imanının zıddını söyleyebileceğine müsaade edilmiştir. Ali İmran suresinin 28. ayetinde kafirlerin dost edinilmesi yasaklanmış, sadece onlardan gelebilecek bir tehlike söz konusu olduğunda tedbir alınabileceği bildirilmiştir. Peygamberimiz döneminde ayetlerde sözü edilen durumlar meydana gelmiştir. Babası Yasir'le annesi Sümeyye işkenceyle şehit edilip, kendisi de aynı işkence altında ölümle karşı karşıya gelen Ammar bin Yasir, işkenceye dayanamamış, müşriklerin istediği sözleri tekrarlamış ve ölümden kurtulmuştur. Ağlayarak Peygamberimize koşup gitmiş ve "Ey Allah'ın Resulü, müşrikler seninle ilgili kötü sözler söylemeden ve putları övmeden beni bırakmadılar" diyerek özür beyan etmiştir. Peygamberimiz Ammar'a, "Peki o an gönlünde ne hissettin?" diye sormuş. Ammar, "Kalbimin imanla dopdolu olduğunu" deyince, aynı durumla karşılaşması halinde yine böyle davranabileceğini söylemiştir.
Yalancı peygamber Müseyleme, sahabeden iki kişiyi yakalamış ve birine Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet eder misin diye sormuş, o da evet demiştir. Sonra benim Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet eder misin diye sormuş, bu soruya da evet demiştir. Müseyleme kendisinin Hanifoğullarının peygamberi, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ise Kureyş'in peygamberi olduğunu ileri sürdüğü için bu sahabiyi serbest bırakmıştır. Diğer sahabiye, Muhammed'in peygamber olduğuna şehadet eder misin diye sormuş, sahabi evet demiştir. Benim peygamber olduğuma şehadet eder misin diye sormuş, sahabi bu sefer ben dilsizim demiştir. Bunun üzerine Müseyleme bu sahabiyi şehit etmiştir. Bu haber peygamberimize ulaşınca, şu öldürülen doğruluk ve kesin iman üzere öldü, mübarek olsun. Diğeri de Allah'ın ruhsatını kabul etti, buna da bir beis yok demiştir. Nahl suresinin 106. Ali İmran suresinin 28. ayeti ve zikrettiğimiz örneklerden hareketle İslam bilginlerinin çoğunluğu, müminlerin ancak hayati tehlike söz konusu olduğunda imanını gizleyebileceği görüşünü kabul etmişlerdir. Bunun dışında Müslümanın özünde, sözünde ve eylemlerinde dürüst olması esastır. Dolayısıyla kişi hayati tehlike arz etmeyen, sadece maddi menfaatlerden dolayı veya başka sebeplerle imanını gizleyemeyeceği gibi, imanının zıddı olan söz söyleyemez, eylem ve davranışlarda bulunamaz. Söz gelimi, çeşitli amaçlarla dindar olduğunu gizlemesi için bir mümine namaz kılmayabileceğini veya namazlarını ima ile kılabileceğini, oruç tutmayabileceğini, başörtüsü takmayabileceğini, yalan söyleyebileceğini, içki içebileceğini söylemek veya böyle davranmanın caiz olduğuna inanmak, İslam inancı ve ahlakıyla asla bağdaşmaz. Böyle bir davranış, sahtekarlık, fasıklık, yalancılık ve ahlaksızlık olur. İslam dini, dürüstlüğü, güzel ahlakı, imana uygun hareket etmeyi, olduğu gibi görünmeyi, içi ve dışı bir olmayı esas alır. Dünyevi çıkarlar için inandığı değerlerin tersini yapmak, mesela Yüce Allah'ın yalan sözden sakının emrini görmezlikten gelip yalan söyleyebilirsiniz. İçkiden sakının yasağına rağmen içki içebilirsiniz. Mümin kadınlar başörtülerini örtsünler kesin emrine rağmen başörtüsü füruattır açabilirsiniz demek İslam'a ihanettir. Müslümanı iki yüzlülüğe, sahtekarlığa ve fasık olmaya teşvik etmektir. Ülkemizde bir zamanlar başörtüsü maalesef yasaktı. İmam Hatip liseleri ve ilahiyat fakülteleri dahil okullara öğrenciler başörtülü alınmıyordu. Dinin emirlerinin uygulanması gerektiğini savunması ve din özgürlüğü için mücadele vermesi gerekirken, medyayı takip edenler hatırlayacaktır, Fethullah Gülen, başörtüsü dinin aslından değildir, füruattır diyerek başörtüsünün takılmayabileceği mesajını vermişti.
Allah ve peygamberi dururken adı geçeni mutlak otorite kabul eden bir kısım kimseler başlarını açmışlardı. Daha sonraki zamanlarda ülkemizde başörtüsü sorunu çözüldü. İsteyen her Müslüman hanımın resmi kurumlar dahil başlarını örtmesi serbest oldu. Adı geçenin işaretiyle başını açan kamu görevlisi bir Müslüman hanıma artık başörtüsünün serbest olduğu hatırlatılınca biz talimatla açtık, talimatla örteriz diyebilmiştir. Bu körü körüne bir bağlılık, sözde liderinin işaretini Allah'ın kesin emrine tercih edebilmektir. Düşünebiliyor musunuz? Aklınız alıyor mu? Bir Müslüman bir insanın isteğini Allah ve peygamberinin emrine nasıl tercih edebilir? Halbuki Müslüman Allah'a isyan konusunda yöneticiler dahil hiçbir kimseye itaat edemez. Kaldı ki iman etmek asıl, imanın gereği emir ve yasaklara uymak furu kabul edilse bile bu sadece başörtüsü için değil, namaz, oruç, hac ve zekat gibi bütün emirler için de söz konusudur. Nasıl Müslüman namaz kılmasa da olur, oruç tutmasa da olur çünkü bunlar dinin aslı değildir, fürudur diyemiyorsak, başörtüsü için de aynı şey geçerlidir. Ayrıca her emir ve yasağın, helal ve haramın iki boyutu vardır. Biri o emir ve yasağa, helal ve harama inanmak, diğeri de uygulamaktır. Birinciyi terk etmek kişiyi küfre, ikinciyi terk etmekse isyana götürür. Bazılarının dediği gibi, başını açıversin kıyamet mi kopacak, namaz kılmasa da olur, gerektiğinde yalan söyleyebilir, oruç tutmasa da olur demek, İslam inancıyla asla bağdaşmaz. Böyle söyleyenler, bununla Allah'ın emrini küçümseyip hafife alıyor ve önemsemiyorlarsa bu inkar olur. Çünkü bir şeyi inkar etmekle onu alaya almak veya küçümsemek veya beğenmemek veya hafife almak aynı anlama gelir. Din şurasında dile getirildiği gibi kendini gizleme, olduğundan farklı görünme, iki yüzlü davranma, çift dilli konuşma, takiye yapıp helal haram gözetmeme, kod adı kullanma, bulunduğu ortamda inandığından farklı yaşama, yalan söyleme, tecessüste bulunma, mahremiyeti ihlal etme, şantaj yapma, kayırmacılık, kötü emeller için örgütlü dayanışma gibi yöntemler gayri İslami ve gayri ahlakidir. Kendi mensuplarını kadrolara yerleştirip devleti ele geçirmek amacıyla başta soru hırsızlığı olmak üzere her türlü yolsuzluğu ve hukuksuzluğu yapmak, kul ve kamu hakkına tecavüz etmektir. Böyle bir yöntemi örgütlenmesinin temel aracı yapmış olan bir yapı İslami kabul edilemez. Buna önderlik eden, yol veren ya da göz yuman insanların vicdandan, ahlaktan ve dinden nasipleri yoktur. Allah için yapılması gereken ibadetler farklı amaçlar için istismar edilemez.
Zekat ve kurban parasıyla televizyon kurmak, medya çalışmaları yapmak, lobi faaliyeti yürütmek, bu paraları değişik ülkelerde seçim kampanyalarına aktarmak asla meşru görülemez. Bilelim ki bu tür söz, eylem ve davranışlar İslam'a ve Müslümanlara ihanettir, sahtekarlıktır, ikiyüzlülüktür, ahlaksızlıktır. Müslümanın ana ilkesi, inancında, sözlerinde, iş ve işlemlerinde, ticaret ve sosyal ilişkilerinde Allah'ın emrolunduğun gibi dosdoğru ol emrine uymaktır.